Ben Toxoplasma gondii'nin insan sağlığı ve davranış üzerindeki olası etkilerinden bahsedeceğim biraz. Toxoplasma gondii insan sağlığı ve davranış üzerinde olası etkilerinde dünya nüfusunun 1/3'ünü enfekte eden gizli parazit olarak bilinir. Toxoplasma gondii ve onun beyin üzerindeki gizemli etkilerine bakacağız. Bunun için Toxoplasma gondii nedir? Önce bundan biraz bahsetmek istiyorum. Parazit özellikleri: tek hücreli apiko pleksan protozoan parazittir. Kedilerde cinsel üreme gerçekleşiyor ve insan dahil birçok memeliye enfekte edilebiliyor. Yaygınlık, dünya nüfusunun yaklaşık %30'u yani 2 milyar kişi enfekte durumdadır. Enfeksiyon genellikle belirti vermiyor ancak riskli gruplarda ciddi sorunlar yaratabiliyor. Bu parazit milyonlarca insan vücudunda sessizce yaşıyor ve hala tam olarak anlaşılmayan etkileriyle araştırmacıları hayrette bırakıyor. Bulaşma yolları ve risk faktörlerinden biraz bahsedeceğim. Bulaşma yollarından enfekte kedi dışkısıyla temas, az pişmiş et tüketimi, buna kuzu, domuz ve geyik eti örnek verilebilir. Kirli meyve, sebze ve pastörize edilmemiş süt ürünlerini kullanmak ya da tüketmek, kontamine su kaynakları gibi maddeler bulaşma yollarına örnektir. Yüksek risk gruplarında olan bireylerde hamile kadınlar ve gelişmekte olan cenin, HIV pozitif hastalar, kemoterapi alan kanser hastaları, organ transplantasyonunda immünsüpresyon altındaki kişilerdir. Transplasental geçiş özellikle hamilelikte ciddi endişe kaynağıdır. Enfeksiyon fetüste kalp, beyin ve göz hasarına neden olabilir. Bağışıklık sistemi zayıf kişilerde ise ağır seyirli hastalık gelişme riski yüksektir. Klinik belirtiler ve sağlık sorunlarına bakalım. Sağlıklı bireylerde çoğu kişi belirti göstermiyor. Semptomik durumlarda grip benzeri hafif belirtiler görülüyor. Lenf bezi şişmesi, ateş, yorgunluk, kas ağrısı ve baş ağrısı gibi belirtileri var. Bağışıklık zayıflığında beyin iltihabı, nöbetler, bulanık görme, görme kaybı ve koordinasyon bozukluğu ortaya çıkabiliyor. AIDS hastalarında toksoplazma, beyin apsesi oluşma riski ciddidir. Konjenital toksoplazmozda da prenatal enfeksiyon beyin hasarı, mikrosefali, katarakt, retinit, işitme kaybı ve düşük riskini artırıyor. Beyin kalsifikasyonları ve hidrosefali gelişebiliyor. Toksoplazmanın beyin ve davranış üzerindeki etkileri. Toksoplazma paraziti beyin dokusunda ömür boyu kist haline kalıyor ve devam eden nörobiyolojik etkilere neden olabiliyor. Hayvan modellerinde enfekte farelerde kediden korkusu azalması, hatta atılgan davranış artışı gözlenmiştir. Bu parazit katman evrim adaptasyonun bir çarpıcı bir örneğidir. İnsanlarda ise daha kompleks bulgular ortaya çıkıyor. Mesela kişilik değişiklikleri, risk alma davranışlarında artış, sürüş kazaları ile ilişki ve psikolojik rahatsızlıklar rapor edilmektedir. Depresyon, anksiyete, şizofreni ve bipolar bozukluk gibi nöropsikiyatrik hastalıklarda bağlantılar aktif olarak araştırılmaktadır. Nöropsikiyatrik hastalarla ilişkisi, bilimsel bulgular.
İlk olarak şizofreni ve toksoplazmoz. Şizofreni hastalarına toksoplazma seropozitiflik oranı kontrol grubuna kıyasla anlamlı şekilde yüksek bulunmuştur. Bazı çalışmalar %30 ile %50 arasında fark rapor etmiştir. Bipolar bozukluk ve OKB. Bipolar bozukluk ve obsesif kompulsif bozukluk hastalarında da parazit seropozitifliği yüksek saptanmıştır. Anksiyete bozuklukları ile de bağlantılar araştırılmaktadır. Nörodejeneratif hastalıklar, Alzheimer ve Parkinson hastalarında toksoplazmanın potansiyel etkileri üzerine güncel çalışmalar devam etmektedir. Amiloid plaklar ve tau protein birikimi ile parazit enfeksiyonunun ilişkisini inceliyor. Nedensellik sorusu, korelasyon net olsa da nedensellik henüz tam olarak kanıtlanmamıştır. Enfeksiyonun beyin kimyasını etkilediği ve nöropsikiyatrik semptomlara katkı sağlayabileceği hipotezi güçlü destekler bulmuştur. Bu enflamatuar yanıt var. Beyin dokusunda kronik mikroenflamasyonun nörotransmitter sistemini bozuyor. Dopamin değişiklikleri parazitin dopamin üretimini artırdığı ve sinir hücrelerine hasar oluşturduğu laboratuvar çalışmalarında gösterilmiştir. Hormon dengesizliğinde ise stres hormonu kortizol ve diğer nöroendokrin faktörlerde değişiklikler davranışsal değişiklikleri tetikleyebiliyor. Bunların önleme ve tedavi yaklaşımları nasıldır? Hamilelik döneminde korunma, hamile kadınların kedi dışkısıyla temasından ve çiğ veya az pişmiş etten kesinlikle kaçınması kritiktir. Prenatal tarama yapılmalıdır. Mutfak hijyeni, sebze meyvelerin iyice yıkanması, kesme tahtasının dezenfekte edilmesi ve eti 67 santigrat derece üzerinde sıcaklıkta pişirmek bulaşmayı önler. İmmünsüprese hastalarda tanı, HIV hastalarında CD4 sayısı 100'ün altında ise profilaktik antibiyotik tedavisi önerilir. Erken tanı hayati önem taşır. Mevcut tedavi sınırları, günümüzde enfeksiyonun tamamen ortadan kaldırılan bir kür bulunmamaktadır. Antiparazitler ilaçlar akut enfeksiyonun yayılmasını durdurur ancak beyin kistlerini tamamen ortadan kaldıramaz. Güncel araştırmalar ve gelecek perspektifleri. Araştırma odaları, nörobilim ve parazitoloji alanında artan ilgi, toksoplazmanın davranışsal ve nöropsikiyatrik etkilerinin tam mekanizmalarının anlaşılmasına odaklanmaktadır. Genetik yatkınlık araştırmaları, beyin biyokimyası çalışmaları, nörogörüntüleme teknikleri vardır. Gelecek umutlarında ise yeni nöroaraştırma araçlarıyla parazit beyin etkileşimi daha detaylı anlaşılabilecektir. Bu bilgi davranışsal rahatsızlıklarını tanı ve tedavisine devrim yaratabilir. Aşı geliştirme çalışmaları, beyin kistlerini hedefleyen yeni ilaçlar, kişiselleştirilmiş tedavi protokolleri bunlardan biri olabilir. Sonuçta Toxoplasma gondii yaklaşık 2 milyar insanın vücudunda yaşayan, davranış ve ruh sağlığını etkileme potansiyeli olan fascinating bir parazittir. Gelecek araştırmalar bu enfeksiyonun psikolojik bozuklukların patogenezisindeki rolünü açığa çıkaracak ve yeni tedavi yaklaşımlarının geliştirilmesine yol açabilir.